Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir ara vermiştik malum hava şartlarından dolayı. Fakat bugün hava çok güzel. Sizlere İsviçre'de Volkswagen grubunun ikinci el piyasasıyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Burası Volkswagen grubunun ikinci el araçlarını teşhir ettiği bölge arkadaşlar. Burada satışını yapıyor. 0 kilometre araçları başka bir bölgede satıyor. Burada yalnızca ikinci el piyasasını görebiliyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Normalde normal şartlarda virüsten önceki dönemde arkadaşlar buralar alabildiğine araç doluydu. Fakat şu anda tüm dünyada olduğu gibi İsviçre'de de keza araba, sıfır araba sorunu var. Üretim oldukça az. Fakat 0 kilometre araç alabilmeniz mümkün ama 2-3 ay beklemeniz gerekiyor. Bugün burada sizlere ikinci el piyasası ile ilgili fiyatlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Örneğin şurada bir adet Volkswagen Polo bir araç arkadaşlar, ikinci el. Şöyle fiyat durumuna ve kilometresine bakalım arkadaşlar. Bu araç 20.000 kilometrede ve fiyatı 17.400 lira arkadaşlar. 1000 motor, aynı zamanda 95 beygir gücüne sahip. Bu araçları arkadaşlar dilediğiniz takdirde leasing ile de alabiliyorsunuz. Leasingli almak biraz daha mantıklı olabiliyor. Hem bütçeniz açısından hem de ileriki dönemde, yani kullandığınız süre içerisinde tekrardan geri iade edip değiştirebilme şansınız olabiliyor. Arkadaşlar araç kıtlığı var demiştik. Tüm dünyada olduğu gibi normal günlerde baktığımızda burada sadece Volkswagen grubuna ait araçlar görebiliyorduk. Fakat bugünkü kaydımız esnasında görüyorum ki birkaç değişik grubun da araçları burada mevcut arkadaşlar. Mercedes örneğin, Hyundai ve Volvo görüyorum buralarda. Arkadaşlar bu Mercedes'in de fiyatlarına bakacağız. Önümüzde bir Volkswagen Sharan var. Bunların da fiyatlarına bakacağız. Ve şöyle göstermek istiyorum örneğin bir Mercedes aracımız arkadaşlar. Mercedes-Benz A-Class 200 AMG Line arkadaşlar bu. Kilometresi 26.600 kilometrede ve 32.400 lira fiyatı var arkadaşlar. Fakat Bu 32.400 üzerinden bakmayın arkadaşlar. Çünkü satıcı firma bunun üzerinden alıcıya göre davranıp biraz da olsa indirim yapabiliyor. Tabii ki bunu alırken vereceği araç da önemli. Fakat burada şunu belirtmek istiyorum. Bu Volkswagen grubunun teşhir bölgesinde en fazla 90 bin ve 100 bin arası, 100 bin kilometre arası araçlar bulunabiliyor. Daha üstü araçlar bu Volkswagen grubuna ait ya da çalışmış olduğu partner firmalara gönderilip orada satışı gerçekleştiriliyor. Burada 100 bin kilometrenin üzerinde araç bulamıyorsunuz. Tabii ki aracın genel durumu da önemli. Burada örneğin bir Mercedes-Benz A-Class 250 Sport arkadaşlar. Kilometresi 44.000 ve 30.100 lira bir fiyat var üzerinde. Yeni fiyatı arkadaşlar 54.305 liraymış. Yeni fiyatı 44.000 kilometre 30.000 gayet makul bir fiyat diyebilirim. Fakat burası bir garaj arkadaşlar. Bunu dışarıda ikinci el piyasası olarak baktığınızda, yani kişiden almaya kalktığınızda belki 3-4 bin frank daha aşağıya alabilmeniz mümkün. Ama zaten bu garaj siz bunu almak istediğinizde 3-4 bin lira kadar bir indirim yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar önümüzde bir Volkswagen Sharan var. Bu aracımız da 2000 motor dizel arkadaşlar. 184 beygir gücünde ve şöyle göstermek istiyorum. Belki görebilirsiniz. 91.500 kilometrede arkadaşlar. 2017 model. 2000 motor ve 185 beygir gücünde 29.900 lira fiyatı var arkadaşlar. 7 kişilik bir araç, gayet de temiz ve bakımlı görünüyor arkadaşlar. Zaten bu garajda almak istediğiniz ikinci el araçların tamamıyla bakımları ve kaporta durumu en ince ayrıntısına kadar incelenerek insanlara satışı gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Burada işte bir Audi arkadaşlar, göstermek istiyorum. Audi Q3 2000 motor ve dizel motorlu bir araç. Volkswagen grubuna ait tabii ki. Volkswagen grubunun biliyorsunuz Volkswagen, seat, Skoda ve Audi, bu dört araç bir grup bünyesinde. O yüzden bu aracı da burada satabiliyorlar arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. 22.500 liralık bir fiyatı var. 42.000 kilometrede şu anda ve 2016 model arkadaşlar bu araç. 2000 motor ve 150 beygir gücünde 5 kişilik bir araç. Audi Q3.
2000 motor dizel. Gayet de hoş bir görünümü var diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir Hyundai getirilmiş buraya arkadaşlar. Hyundai Kona 1.6 motora sahipmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Plakanın üzerinde de tabii ki Volkswagen amblemi yok ama herkes de biliyor. Das Welt Auto, yani Volkswagen grubuna ait bir araç değil. Fakat bu garajda satıldığı için kendi armalarını koymuşlar diyebilirim. Hyundai Kona arkadaşlar 1.6 TGDI Vertex arkadaşlar. 25.900 lira fiyatı var ve 51.000 kilometrede. Yeni fiyatı da bunun arkadaşlar 39.700 liraymış. 2018 model. Elbette olduğu gibi ikinci elde de burada bir yıl garanti veriyor arkadaşlar. Garanti sistemi Türkiye ile tamamen farklı işliyor. Burada araçta herhangi bir sorun çıktığı takdirde muhakkak muhakkak garaja gittiğinizde olağanüstü bir şekilde ilgilenebilirler diyebilirim sizlere. Burada şöyle göstermek istiyorum bir BMW arkadaşlar. X1 X-Drive 2. X-Drive 20i'ymiş arkadaşlar bu. Yeni fiyatı 54.000 frank civarında ve kilometresi 61.700 arkadaşlar. 2017 model ve ikinci el piyasasında fiyatı 28.500 lira. Tabii ki biraz önce de söyledim, bu garaj fiyatları arkadaşlar. Garajda tabii ki fiyatlar biraz yüksek olabilir. Fakat satın almaya kalktığınızda bir ufak da olsa indirim yapabilmeleri söz konusu. Tamamen sizin alım durumunuza bağlı, leasing veyahut peşin ya da banka kredisiyle almaya kalktığınızda durum değişebiliyor. Leasing nedir diye soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar leasing burada aracın aldığınızda leasing olarak ödediğiniz sürece sizin oluyor arkadaşlar. Ödemediğiniz takdirde satıcı firma aracı sizden talep edebiliyor. Burada bir Volvo XC60 arkadaşlar, 66.610 lira yeni fiyatıymış bu. Ve şu anda aracın kilometresi 65.600 kilometrede ve 31.200 lirada fiyatı var arkadaşlar. Tamamen kişinin tercihlerine bağlı bir araç arkadaşlar. Volvo piyasasından tam olarak emin değilim. Fakat Volkswagen burada ikinci elde de güzel bir piyasa oluşturmuş diyebilirim. Burada mesela bir Mercedes-Benz GLC arkadaşlar. Coupe 250 AMG Yeni fiyatı arkadaşlar bunun 77.450 liraymış ve 74.200 kilometrede 42.900 lirada fiyat konulmuş üzerine. Yani bunu almaya kalktığınızda yaklaşık olarak bir 3-4 bin lira civarı bir indirim yapılabilir arkadaşlar. Şu anda hazır olmadığı ve yakında geleceği söyleniyor. Üzerinde öyle bir yazı konulmuş. Yakında geliyorum, şu anda hazırlık aşamasındayım diye bir not düşülmüş. Burada arkadaşlar Skoda Karoq 2000 motor ve dizel arkadaşlar. 150 beygir gücünde 7 ileri vites var üzerinde ve 4x4'müş. Yeni fiyatı arkadaşlar İsviçre piyasasında 48.510 frank. Şu andaki kilometresi 14.800. 2020 model 36.900 lirada fiyat koymuşlar üzerine arkadaşlar. Karoqlar bildiğiniz gibi Skoda'nın Kodiaq, Karoq, aynı zamanda Kamiq modeli de mevcut. Fakat bu Karoq Skoda Kodiaq ve Kamiq'in orta versiyonu, biraz daha büyük bir araç, otomatik. Gayet de güzel tasarlanmış bir araç arkadaşlar. Sanıyorum 4x4. Evet. 4x4 arkadaşlar, Skoda Karoq 2.0 dizel. Elbette ki sıfır araçlara nazaran arkadaşlar burada göstermek istiyorum. Bu aracın da sıfırdan herhangi bir farkı yok gibi duruyor. Gayet temiz bir kaportaya sahip. Zaten bu garaja düştüğü takdirde bu aracın daha kötü bir durumda olması söz konusuysa zaten burada teşhir edilmez arkadaşlar. Muhakkak diğer anlaşmalı olduğu partnerlerine gönderirler ve orada satışı gerçekleşir. Şöyle göstermek istiyorum. Bir adet Volkswagen Tiguan sanırım. Hayır arkadaşlar. Volkswagen Touar'mış bu. Değişik bir model. İlk defa duyuyorum ben de, emin olun. Volkswagen Touar 3000 motor dizele sahipmiş ve 286 beygir gücünde arkadaşlar. Yeni fiyatı 101.000 frank ve şöyle göstermek istiyorum, üzerinde 57.900 frank bir fiyat var ve 40.000 kilometredeymiş, 2018 model. Biraz Touareg'e benziyor diyebilirim arkadaşlar. Touareg'in kardeşi mi, abisi mi, onu da tabii ki sizlerin takdirine bırakıyorum. Gayet de hoş bir görünümü var diyebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Volkswagen grubunun İsviçre'deki ikinci el piyasasıyla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Eminim faydası olacaktır diye düşünüyorum sizlere. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu konuyla ilgili öğrenmek istediğiniz bilgiler var ise bana yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Herkese güzel günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.